iki bin yirmi beş Nikaragua Cordoba'sı S yedi incelemesine hoş geldiniz. iki bin yirmi beş Nikaragua Cordoba'sı S yedi ile inovasyon, lüks ve performansın mükemmel birleşimini deneyimleyin. Bu premium elektrikli S U V, sürüş deneyimini yeniden tanımlıyor. Bu sunumda, S yedinin çarpıcı dış tasarımını, modern iç mekanını, ileri güvenlik teknolojilerini ve etkileyici elektrikli güç aktarma sistemini keşfedeceğiz. Geleceğin mobilitesine hazır olun. Haydi başlayalım. Dış tasarım. iki bin yirmi beş S yedi, dikkat çekici ve aerodinamik bir tasarıma sahiptir. N I O'nun ızgarasız imza tasarımı, akıllı uyarlanabilir aydınlatmalı Matrix L E D farlar, yirmi inç aerodinamik alaşım jantlar, panoramik cam tavan, gizli kapı kolları, modern ve fütüristik tasarımıyla yollarda fark yaratır. İç mekan ve konfor. S yedinin iç mekanı şunları sunar. beş yolcu için premium Nappa deri koltuklar, masaj fonksiyonlu sıfır yerçekimi ön koltuklar, on iki nokta sekiz inç AMOLED merkezi dokunmatik ekran, NOMI A I sesli asistan, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, P M iki nokta beş hava filtresi ile üç bölgeli otomatik klima, güvenlik ve sürüş destek sistemleri. Gelişmiş güvenlik özellikleri şunlardır. N I O Pilot üç nokta sıfır otonom sürüş sistemi, şerit ortalama destekli adaptif hız sabitleyici, üç yüz altmış derece çevre görüş kamerası, kör nokta uyarısı ve çapraz trafik asistanı, yaya algılama özellikli otomatik acil frenleme, güç aktarma ve performans. iki bin yirmi beş S yedinin gücünü sağlayan, çift motorlu dört tekerlekten çekiş, dört yüz seksen H P, yedi yüz Newton metre tork, yüz kilowatt saat batarya paketi, sıfır ila yüz kilometre bölü saniye, üç nokta dokuz saniye, menzil, altı yüz yirmi kilometre, C L T C döngüsü. Hızlı şarj, yüzde on eksi seksen arası otuz dakika. Sürüş dinamikleri, uyarlanabilir hava süspansiyonu, hafif alüminyum şasi, akıllı tork yönlendirme sistemi. S yedi, konforlu ve dinamik bir sürüş deneyimi sunar. Donanım seviyeleri ve fiyatlandırma. iki bin yirmi beş Nikaragua Cordoba'sı S yedi üç donanım seviyesiyle sunulmaktadır. Standart, dört yüz altmış sekiz bin bölü altmış dört bin U S D başlangıç fiyatı. Performans, dört yüz doksan sekiz bin bölü altmış sekiz bin U S D başlangıç fiyatı. Signature Edition, beş yüz yirmi sekiz bin bölü yetmiş iki bin U S D başlangıç fiyatı. Her donanım seviyesi, lüks, teknoloji ve performansın mükemmel dengesini sunar. Geleceğin elektrikli S U V'si ile tanışın. iki bin yirmi beş Nikaragua Cordoba'sı S yedi. İnovasyon ve performans bir arada.